Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bakın ID'm burada yazıyor arkadaşlar. İstek atmak isterseniz atabilirsiniz. Şartlarım sadece kanala abone olmak, abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz beyler? Şimdi kardeşlerim, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Dynamike mi oynasak, Rico mu? Ne oynayalım biliyor musunuz dostlar? Ne oynayalım, ne oynayalım? Ne oynayalım biliyor musunuz? Hemen bir Max mi oynasak? Olabilir. Max oynayabiliriz kardeşlerim. Hemen ne yapıyoruz? Hemen Rosa oynayacağız arkadaşlar. Rosa'ya seviye basalım. 7 seviye yaptık Rosa'yı. Çok iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tek hesaplaşma giriyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Efsane bir maçlar olacak. Haydi bakalım. Başlayalım kardeşlerim. Devam edelim. Devam ettikten sonra da efsane olacak arkadaşlar. Hızlıca devam etmek, başlamak lazım. Başlıyoruz arkadaşlar. Serice alacağız. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hemen böyle yaptık. Yaptıktan sonra hemen kaçıyorum arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Devam ediyoruz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlıca. Oy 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 oy. Çok feci vuruyor. Devam edelim. Hemen şöyle yapar. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca şey yapıyorsun. Haydi bakalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop. Vurduk. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Hemen şöyle yapacağız. Ölmeden devam edelim. Hızlıca alacağız arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane. Hemen şöyle. Hemen öyle yapalım. Hop, çok iyi. Aldık mı? Win'i aldık. Win'i aldıktan sonra da çok iyi. Güzel bir win aldık. Star hediyesi sağ, sol, sağ. Destansı arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi bakalım. Aga be. Rozet çıktı. Fena değildi. Hadi bakalım 500 puan daha geldi. Hop. Bakalım bir star hediyesi açıyorum. Takipçiler için, aboneler için, abone olmayan, abone olanlar için abone olmayı da unutmayın kardeşlerim. Aga be. Ama iyi açtık. Fena açmadık arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kupa kasmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Ölmeden.
Devam devam. Kupamızı da kasacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Hadi bakalım. Kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Serice hemen hızlıca alacağız arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Devam ettikten sonra ben hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Serice devam edelim. Ölmeyelim arkadaşlar. Çok feci, çok feci. Hayır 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 hayır. Çok feci arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Feci oynuyorlar. Hadi hayır hayır arkadaşlar. Bu rakip beni gıcık etti. Çift hesaplaşma gireceğim, olmayacak böyle. Çift hesaplaşma giriyorum. İkili var, üçlü var, üçleme var. Çiftli, üçlü yok mu? Çiftli girelim. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma gireceğim. 3 bir de üçlü varmış arkadaşlar. İyi. Devam edelim arkadaşlar. Hemen güzel bir şekilde kupamızı kasacağız arkadaşlar. Efsane bir şekilde kupamızı kasıyoruz. Ölmeden hemen devam edelim. Hadi bakalım, kupamızı da kasacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlıca. Kastıktan sonra hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapacağız. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Maçımızı da alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Devam ediyoruz arkadaşlar serice. Hemen ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyelim. Hayır hayır, zehir atıyor bu arkadaş. Gel gel gel, seni beklesek ki öldürürüm de bekliyorum seni, gel. Canımı çok feci vuruyor ya. Olmaz ama bu kadar da. Canımız gitti arkadaşlar. O arkadaşı nasıl indirebiliriz? İndireceğiz zaten de. İndirmemiz lazım arkadaşlar. Hayır hayır, çok feci vurdu. Ölmeseydik iyiydi de. Harbiden çok feci vuruyorlar. Alırsak çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok feci. Hadi almamız lazım. Çok feci oynuyorlar arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hemen ultimizi basalım. Hadi vurmamız lazım seni. Vur vur vur. İndireceğim arkadaşlar. Çok feci vuruyor. Bu arkadaş da bekliyor El Primo. Niyeyse bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. İndireceğiz rakipleri. Hadi bakalım. Almamız lazım. Alacağız da. Alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, alıyoruz yükleri. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra hemen ultimizi bastık mı bastık. Hemen şöyle yapalım. Ayıyı da öldürmelirsek çok iyi. Hemen indirdik. O arkadaşı da vurman lazım. Hadi. Vuramayacaksın galiba. Hayır be. Vur vur vur. Onu vursaydın iyiydi. En azından 3. mü 4. mü olduk? Kaçıncı olduk? 0. galiba.
Kusura bakma da kardeşim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kupamızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşmaya giriyoruz. Rosa bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Çok iyi bir Rosa oynarız. Hadi bakalım. Bayağı iyi olacak arkadaşlar. Hemen serice devam ediyoruz. Ölmeden kupamızı kasacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Efsane bir kupa kasmaya başlayacağız. Ölmeden devam edelim arkadaşlar. Serice alalım seni, indirelim kardeşim. İndirdik mi indirdik. İndirdikten sonra hemen bedavaya bana verdin yükü. Teşekkürler. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca yükleri hızlıca toplayalım. Topladıktan sonra aldım mı yükleri aldık. Aldıktan sonra da dalıyoruz yükleri. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra da şöyle yapalım arkadaşlar. Hop hop. Bana göre hemen alıyoruz arkadaşlar. Hop hop. Hemen şöyle yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Serice alacağız. Aldıktan sonra alacağız kardeşlerim. Hızlıca alıyoruz. Aldık mı aldık. 12 yük. 13. 13 yük. 14 yük olacak arkadaşlar. 14 tane yükümüz var. Feci. Aldıktan sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen öyle yapacağız. Hop hop. Devam edelim arkadaşlar. Hop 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 hop. Hop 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 alıyoruz. Aldık. Arkadaşlar bayağı iyiydi. Hemen bayağı iyiydi arkadaşlar. Kanalımıza dur. Daha bekleyelim. Dur bir şeyler daha yaparız arkadaşlar. Yeni mağazamıza ne gelmiş dükkanda bakalım yine de. Bu teklif belki alınabilir. Alınmaz. Yani belki. Şu 80 taş verilebilir. Ucuz çünkü. Alınabilir. Hadi bakalım birazcık daha kupa kasacağız arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Kupamızı kastıktan sonra devam ederiz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden kupamızı kasalım. Kastıktan sonra da serice devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Yaptıktan sonra hemen devam edelim arkadaşlar. Ölmeyelim. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop hop hop. Ölmeden alacağız daha, hemen alalım. Ölmeyelim arkadaşlar. Çok feci vuruyor. Hayır hayır hayır, çok feci vuruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle yaparsak. Devam edelim arkadaşlar. Hop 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 hop. Hayır hayır, çok feci vuruyor. Aga be, öldük. Ölmeseydik iyiydi de. Ama iyi kastık arkadaşlar. Fena değil de. Hoş geldiniz. Kulübe birisi katılmış. Hoş geldin kardeşim. Kulübe birileri katılmış kardeşlerim. Şimdi bekleyin. Yeni gelenlere hoş geldiniz kulübe. Üyelere, yeni gelenlere.
Bu arkadaşa başkan yardımcısı kim verdi bilmiyorum ama kendisi vermiş olabilir. Ha, kıdemli üyeye düşürdüm o arkadaşı. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi yeni gelenlere bakıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Terfi et, kıdemli üye. Ondan sonra başka kimi terfi edelim? Terfiye, terfiye, terfiye. Baklava diyebilirse hemen terfi ediyoruz arkadaşı. Terfi edelim. Başka da kimse yok. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Şuradaki altını da alalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eklemek isterseniz ID'miz burada yazıyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şartlarım abone olmak. %90'ınız hala abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.